Da Şükrü ablamın havuçlarını da çekelim.
Erimiş çoktan.
Şükrü ablam kızına de ekmeğini pişirmiş. Oh mis gibi. <laughs> Paspası kim ördü? Bak bu çiçek çok güzel. Kızına de ekmek de pişmiş. Kabaklı çorba. Beyaz lahana salatası, dible ve Karadeniz'in hamsi kızartmasıyla köy ekmeği.
Mustafa dayı gibi çekmeye başla.
<laughs> Yeme de yanında yat. Çok sevinenlerden. Sevinçten oynuyor. Tamam. Geçen sefer geldiğimizde yemyeşil yaylalar bu sefer karlanmış. Giresun'un rengi yeşil beyaz olmuş. Her zaman söylerim. Kar en çok çama yakışıyor. Yeşil beyaz Giresun. Karlı dağlar. Çok güzel. Hayır hayır, sizi çekmeyeceğim, olur mu öyle şey? Armut mu kaynatıyorsunuz?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Yeriniz de tam güzel. Kayaların dibi. Suyunu kendiniz mi sıktınız? Ha, suyu burada. Burada pekmez olacak. Fakaz armutları kaynatılarak suyu çıkarılıyor. Sonra da burada pekmez oluyor. Ateşini yaktıkları yerin güzelliğine de bakar mısınız? Tabii ben şimdi avare gezdiğim için güzelliklerini görüyorum. Kadınlar diyor ki halimiz perişan. Kolay değil bu işler. Armutları yıkanıyor. Yaylalarda kış. Çamların güzelliği. Şükriye'nin evi karşıda.
Karşıda da acaba?
Geçen gün geldiğimiz yaylalara kar yağmış. Şuralarda var git çiçeği açmıştı. Karın habercisi.
Gerçekten yani gelince uğrayın.
Kart kırt kart kırt. Karda da yürümedik demeyiz yaylada. Kocaeli'ye gitmeden kendi yaylalarımızda kar gördük.
Karlı yayla. Ah, konuşmayayım. Konuşmadan çekeyim. Ateş yakılacak yer hazırlandı. Çay yapmak için gidip çeşmeden su alıp geleceğim şimdi. Sonra karların içinde ateş yakıp çay yapacağız. Kulakkaya Yaylası 2000. Kulakkaya Yaylası Ekim sonu 2024. Kocaeli'ye gitmeden kar görmeye geldik. Manzara enfes. Yeşil beyaz çamlarla ateş yakıp çay demleyeceğiz şu çeşmede, su akıyorsa tabii. <laughs> Su donmadıysa. <laughs> Çok güzel manzara. Hava kuru. Kuru, öyle çok soğuk değil. Kuru, hafif yumuşak bir soğuk var. Evet, çeşmeye ilerleyelim. Buz gibi su. Duman göründü. Kocam Bey ateşi yakmış. Suyu götüreyim. Demliği oturtturalım ateşin üstüne. Karda bir çay yapalım. Hem de tek demlik. <laughs> Eski usul. Tek demlik çay yapacağız. Duman göründü. Ateşimiz yanıyor. <laughs> Hayatım, o önündeki kar neden duruyordu? Öyle mi? Sonbahar. Yaylada sonbahar. Çayımızı da demledik. Su.